Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru ve cevap videosu çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi başlayacağız. Bu arada kutunuzu alalım hediyenizi. Tamam. Tamam, çıkalım. Tamam. Şimdi ben oynarken yapacağım. Soru cevap yapacağız. Şimdi başlayalım. Ya bu ne? Bekleyin. Şimdi ben oynarken soru ve cevap soracağız. Ben soracağım ve cevaplayacağım. Şimdi Crazy Run'da yarışacağım. Hemen gidelim. Araçlarım var mı? Yok. Tamam. Burada var mı? Yokmuş ya. Tamam, şimdi beleşten kaykay geliyor ya, onu alacağım. Hemen gidelim. Tamam, geldik. Şimdi alacağız. Tamam, bu kız konuşuyor. Erkek mi kız mı belli değil. Tamam, şimdi kaykay alacağız. Tamam, aldık. Tamam, aldık. Tamam, şimdi Crazy Run'a doğru gidiyoruz. Robota gideceğiz. Sonra da yarışıp cevaplayacağım soruları. Sizin sorduğunuz değil çünkü hiç kimse sormadı. Tamam. Ve saçı göstereyim. Tamam, şimdi Crazy Run'a gidiyoruz. Robota gidiyoruz. Tamam, hızlıca gidelim gidelim gidelim. Geldik. Şimdi buna girdiğim zaman başlayacağız. Tamam, gireceğiz. Tamam, 19 8. Şimdi başlayacağız soruları. İlk soruyla başlayalım. En sevdiğin renk. Ben bütün renkleri aslında severim. En en sevdiğim renk beyaz, mavi ve siyah <laughs> renklerini severim. Şimdi ikinci soru. Diğer soruya geçelim. En sevdiğin hayvan. Ben kediyi ve tavşanı ve kuşu çok severim. Ve en en çok tavşanı çok severim. Sevdiğim oyunlar PKXD, Roblox ve Avatar World. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.